Aa, benim CV'm. Doğum günüme mi baktı acaba? Bana sürpriz yapacak. Tabii ya, ondan öyle apar topar çıktı. Ya. Ay yok Ezgi ya, saçmalama, daha neler. Ya da belki yapacak canım yani. Neyse.
Ezgi. Yarın hep beraber yemek yiyoruz değil mi? Teyzem program yapmış.
Ya evet. Bu ara benim yerime programları hep o yapıyor. Kısmet artık.
Ne yani sen bizimle yemek yemek istemiyor musun?
Aşk olsun. Tabii ki sizinle yemek yemek istiyorum.
Hı.
Bana bak. Sen başka program falan yapmadın değil mi?
Yani yok. Program yapmadım da ne bileyim belki bir sürpriz olur, bir şey olur. Önünü kesmeyeyim dedim.
Robert arıyorum açmıyorsun. Arıyorum.
Sen Özgür'den öyle bir şey beklemiyorsun değil mi Ezgi?
Yo.
Ezgi, bak canım ne olur böyle boş hayallere kapılma yine. Özgür gibi adamlar böyle günleri önemsemezler. Ayrıca bak ne olur onun bay yanlış olduğunu sakın aklından çıkartma.
Yok ya, Özgür'den değil işte. Emre olur, Gizem olur.
Ver bakayım gözlüğü. Beğendim. Ha? Şişt. Sen. Nasıl? Ozan nasıl oğlum gözlük? Ha?
Aa güzel olmuş.
Ha? Tanıyor musun Junior'ı sen?
Tanımam mı canım?
Oğlum bak habire habitattan uzaklaşıyorsun.
Sağ ol.
Nedir bu mutfaktan alıkoyan seni?
Müşterilerin arasına girdim, bir nabız yoklayayım dedim. Acaba yemeklerinden memnunlar mı değiller mi falan diye. Memnunlar.
Ya yeme bizi şimdi ya. Masa 21'den başla nabız yoklamaya o zaman.
He oradan başladım. Tamam.
Ya senin nabzını yoklamak lazım da.
Benim nabız sıkıntılı.
Ben içeri geçiyorum.
Tamam. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Ozan sana böyle canlı canlı şov yapsın. Arkanda şef. Allah. Ha?
Sen ne yaptın? Yani Levent'i yemeğe çağırdın mı? Sonuçta artık kızıyla konuştu.
Hayır tabii.
Bence Levent'e çok yükleniyorsun. Yani sonuçta istediğin oldu. Belki de doğru zaman bu zamandı, öyle düşün.
Yani evet de.
Evet de ne? Bak inan. Eğer Levent seni gerçekten sevmeseydi Levent'e bunu yaptıramazdı.
Beni seviyor değil mi?
Çok seviyor bence.
Yani tabii ki seviyor.
Kalbinin sesini dinle.
Tamam.
Neyse kızlar, siz yiyin, ben bir içeri geçeyim, işlere bakayım.
Tamam canım sen git, biz de birazdan geliyoruz zaten.
Evet lütfen gelin çünkü burası mutfağa çok uzak.
Git yürü.
Yani evet, Ezgi aslında çok haklı. Mutfağa yakın bir masada oturalım. Böylelikle sen Ozan Şef'i rahat gör. O seni rahat görsün. Çünkü maazallah işini mişini yapamaz. Böyle bir tarafını ay keser, bir şeyler olur. <laughs> Selam, ne haber?
Yolunda her şey.
Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.